Kılınmaz. Kabristanda kılınan namaz sahih bir namaz değildir. Keza tuvalette kılınan namaz. Tuvalette kılınan namaz da sahih bir namaz değildir. O namaz kabul olmaz. Hamamda ve develerin çöküp yattığı yerde kılınan namaz sahih namaz değildir. Bunların ikamesi, yani tekrar o namazı tekrardan kılınması lazımdır abiler, kardeşler. Şimdi kabirlere gelince inşallah soruldu ki Şeyhülislam İbn Teymiye'ye. Denildi ki eğer ki mescidin içinde kabir varsa kılınır mı? Mescidin içinde kabir varsa o camide kılınmaz. O camide namaz kılınmaz. Keza dediler ki duvar konusu, işte eğer duvar ayırıyorsa kılınır mı dediler. Şeyhülislam İbn Teymiye dedi ki duvar bile ayırsa benim görüşüm dedi ki orada namaz kılınmaz. Yani Şeyh Süleyman Ülvan ne dedi? Orada kılınan namaz sahihtir, lakin günahı vardır. Yani biliyorsunuz ki her günah Allah muhafaza, yani günahlar çoğalınca insanın helakı da kaçınılmaz olur. İnsanın helakı kaçınılmaz olunca da Allah muhafaza, yani cehennem ateşi onun üzerine hak olur. Bundan sonra elleri parmakları birleştirmek. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem,